Oha, çok iyi başladı. 100 oğlum ne oluyor? Oğlum coşuyoruz lan, ne oluyor lan? Lan bir de Messi çıktı lan. Saçmalığa bak, bir de Messi çıktı. Bu nasıl olur lan? Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bütün FIFA Points'leri basıyoruz. Burada 3500 FIFA Points var ve burada da 6092 FIFA Points var. Arkadaşlar FIFA Points'lerin coşturması için hesaplarda içinden geçeceğiz. Çok şanslı paket açılımları umarım gelir. Umarım çok şanslı olur. Çok şanssız olursa deliririm. Çok şanslı olursa yine deliririm. Galiba bu videoda her türlü deliriyoruz arkadaşlar. Herkes bu videoya 1000, 2000, 3000, 4000 like'larını yardırsın. Ve eğer hala bu kanala abone değilseniz ve eğer FIFA Mobile oynuyorsanız kesinlikle bu kanala abone olun. Yani arkadaşlar sesimi duydunuz değil mi, nasıl konuştum? Yani ne kadar istiyorum abone olmanızı. Yani sesim, ses tonum falan değişiyor ya. Yani değişik konuşmaya başlıyorum bir anda. Milyonlarca abone geliyor zaten her gün. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hemen abone olun çünkü bu kanal sizin için var. Eğer FIFA Mobile oynuyorsanız, oynamıyorsanız da öylesine izliyorsanız geçebilirsiniz abone olmadan arkadaşlar. Ama çok seviyorsunuz, her videomu izlemek istiyorsanız, bu videoyu izledikten sonra çok eğlenirseniz like'ınızı da unutmayın bakın ve abone de olun. Arkadaşlar bu arada o kadar şanslı, o kadar efsane bir video oldu ki FIFA Points'li paketleri ben açmadım bile videoda. Videonun başında şimdi söylüyorum, o yüzden buraya ben bunu ekliyorum. Çok da eğlenceli bir video oldu. Paketler gerçekten çok saçma. Hiçbir her şey bitti derken, daha paket açmayacağız derken sonra yine anormal şanslı bir şey falan yaşadık. Yani çok güzel bir video oldu. FIFA Points'li videolar içinde zaten videoda da söylüyorum. Eğer bu video 2000 beğeni geçerse geçtiği an FIFA Points'li paket açılımını yayınlıyorum. Bütün her şeyi bitireceğim yine ama zaten video anormal şanslı oldu yani. Belki FIFA Points'li paketlerin hepsini açınca bile bu kadar şanslı olamayabiliriz. Çünkü hani çok bir şey harcamadan böyle aşırı şanslı olaylar yaşadık videoda. Hadi videoya devam edelim. Hadi arkadaşlar şimdi görevlere geldik ve önce bu paketi açıyoruz. Şimdi bunu bir alıyorum. Bunu bir alıyorum. İki hesapta da bütün FIFA Points'leri basıyorum ve bir sürü ekstra görev paketi, bilmem ne paketi var. Bugün yayın içinden harbiden geçiyoruz ya. Her videoda geçeceğiz diyoruz zaten, her videoda geçemiyoruz ama bugün bak başladık. Bir rating yüksek abi, artık bir rating yüksek istememe kararı almıştım bu arada. Çünkü harbiden sadece bir rating üstünü veriyor. Bir rating üstünü istedik diye ayıp ediyor biraz. Hemen buraya gelelim arkadaşlar. İki hesapta da bir bütün her şeyi bitirip FIFA Points'li paketlere geçeceğiz. Belki arada bir anda aniden FIFA Points'li paketi açabilirim ama zaten burada da çok güzel ödüller falan var. Cevher falan da harcayacağım. Sizin için bu videoda cevher falan da basacağım. Yani içinden geçiyoruz işte ya. Ya her şeyi yapacağız arkadaşlar. Bu video çok eğlenceli olacak. 106 gen bir oyuncu da buradan çıktı. Burada falan zaten hiçbir şey kalmadı. Artık nostalji koleksiyonunun da tamamını bitirdiğimize göre hemen sizlerle birlikte arkadaşlar buradan bir çıkalım. Burada işimiz bitti. Retro Yıldızlar biletinden bütün ödülleri toplayalım. Burada bize cevher veriyor çünkü. Ve coins veriyor. Şu coinsleri arkadaşlar 4 milyondan yüksek coins çıkarsa iyi şanslıyız. 10 milyonu falan geçerse de dehşet şanslıyız ama 3 milyon 2 milyon verir diye düşünüyorum. Nasıl yani lan? 11 milyon 700 bin mi? Birisi çok iyi çıktı o zaman.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereden açtık? Şuradan açtık. 1, 3, 3.2 var. 300 bin. Aa, burası en az 2 milyonlukmuş lan. Ama yine de buradan fena, buradan bir 5-6 milyon gelmiş. Fena değil. En kötüsü olmamış en azından. Hani olabilecek en kötüsü olmadığına eminiz arkadaşlar. Bakalım diğer hesabı 11 milyon 700 binden fazla çıkacak mı? Onu da göreceğiz arkadaşlar. Şimdi tabii ki de devam ediyoruz. Şimdi Kupa Titanı'na gelelim. Buradaki bileti de alalım. Burada artık hiçbir şey kalmadı zaten. Sadece coins var. Hemen coinslerimizi toplayalım. Buradan da 1 milyon aldık. Coinsleri topluyoruz abi. Cevher de, yani cevherleri her videoda harcıyorum. Her gün cevherlerin bütün hepsini harcasam da yine de cevher kalıyor. Bu arada az kaldı arkadaşlar. Sıradaki videoda Donovan'ı da alıyoruz ve Roberto Carlos'a gerçekten çok böyle kısa bir süre kalıyor. Şimdi arkadaşlar buralarda başka bir şey kaldı mı diye bir bakıyorum ama galiba kalmadı. Şöyle size bu hesabın pazarını da göstereyim hemen emirlerim kısmından. Tüm jetonları bir alalım arkadaşlar. 482 milyon geldi görmüş olduğunuz gibi. Ve pazarda zaten imkansız satılması olan Zlatan İbrahimovic var. Burada bir tane Pirlo var, birazcık pahalıdan koydum. Nesta var, onu da birazcık pahalıdan koydum. Ve Ronaldo var, onu da birazcık pahalıdan koydum. Ve satılmasını temenni ediyorum ama tabii ki zor, ama satılırlarsa güzel kar edeceğiz. Çok pahalıdan koyduklarımdan bir iki tanesi satıldı ama tabii zor satılmaları. Şimdi bu hesapta her şeyi bitirdik mi abi? Başka bir şey var mı? Var tabii, görev paketi vardı abi. Geçen videoda görmüştük onu. Nerede görev paketi? O kadar görev yaptık. Gel sona. Heh, bak burada. Abi buradan bir 110 üstü ver ya. Bak derece o kadar en yüksek dereceyi yapmışız. Tam 92 puan zaten 90'ı geçip bırakıyorum ben. Yani 90'ı geçecek seviyeye gelince oynamayı bırakıyorum. Kendi kendine oynuyor. O 90'ı geçiyor zaten. Mesela karşı atak oynuyorum. 4 puan alıyor zaten kaybedince. Zaten puan yetiyorsa oynamıyorum. Derece ödüllerine geldik. Ve arkadaşlar ne olur lütfen yol mol gidiyorsan yola falan bir git ya. Hadi şu derece ödüllerini iki hesaptan birine güzel bir şey istiyorum bu derece ödüllerine. Hadi abi gelir mi? Bari 108'i geç. Aa, burada bir de 1000 cevher de veriyor. Oğlum baya güzel. 10 milyon coins de veriyor. Ve 110. 110 bak fena değil, satılamıyor ama. Buradaki oyuncu satılamıyorsa 115 ver kanka. Burada bu kadar, gerçi 10 milyon coins veriyor zaten abi. 500 de beceri veriyor. İyi abi valla bunun hiçbir şey vermesine gerek yokmuş ki. Bunun ödülleri çok güzel. Hemen diğer hesaba geçip aynı şeylerin hepsini burada da yapacağız. Bakalım hangi hesap daha şanslı başlayacak. Yine buraya 109 geldi. Aynı gidiyoruz abi. Tıpatıp direkt aynı gidiyoruz. Yıldız biletinde burada bir tane varmış. Hemen bunu alalım arkadaşlar. Ya ben çok heyecanlanıyorum bu videolarda. Gerçekten dehşet heyecanlanıyorum ya. Bu hesap pazarında herhangi bir şey var mı? Bu hesabın pazarında Türk gücüne oyuncu almaya çalışıyoruz sadece ama buraya bir artık bir ay olacak neredeyse gelmedi. Tete de gelmiyor. Abubakar da gelmiyor. Değerleri de artmıyor. Bunları almak galiba imkansız arkadaşlar. Artık bu sevdadan vazgeçebiliriz yani. Retro yıldızlara bir gelelim bakalım buradan. Bu ne diyor abi retro yıldızlar bize? Hemen 103 artı oyuncu gelsin bakalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bu paketi açmak istiyorum hemen ve yola gitti ama 103 bile verebilir buradan. 105 verdi. Tamam, sıkıntı yok. Burası önemli değil zaten. Ben aha tamam bunu sona bırakacağız. Yani sona dediğim ortalara bırakacağız. Hemen bunu da bir açalım.
Abi burada da bir 117 verebilir misin ya? Abi 115 ver. En yükseğini ver böyle bir paketten. Böyle bir coşalım, anladın mı? Hani bunu istiyorum yani. İstediğim için vermen lazım. Retro Yıldızlar biletine buradan gidiliyor mu? Gidiliyor. Çok güzel abi. Hemen buradan gidelim. Bunların da hepsini toplayalım abi. Titan biletinde de coins limitine bakacağız. Coins miktarına. Bir dakika. Bu hesap o hesap mı ya? Bu kısım o kısım mı? Ha burada bak. Bak bu hesaba 5 milyon 700 bin verdi. Yani 5 milyon 700 bin muhtemelen en az verdiğidir. 5 milyon 700 bin. Az önceki hesabı 11 milyon 200 bin çıkmıştı. Orada bir yerden bir fazla vermişti yani, sağ olsun. Şimdi arkadaşlar nostaljik koleksiyondayız. Bir şey daha kaldı. Retro Yıldızlar kısmındaki ödül kaldı. O kadar hızlı yapıyoruz ki bu arada. Dünyanın en hızlı paket açılımı abi ya. Gerçekten tarihin en hızlı paket açılımı. Şimdi abi bak. Ne olur. Lütfen EA ne olur bak, bir şey vermek zorundasın ya. Bak zorundasın. Yani ben rica etmiyorum. Zorundasın. Şuradan 112 sol kanat. Bu hesapta var mı? Bir dakika, bu hesapta var mı diye bir bakayım abi. Bu hesapta sol kanat yoksa. Garnacho bu hesapta mı? Barnes, tam Barnes da kötü. Her türlü bana 112 sol kanat ver, gelişiyor. 112'lik sol kanat istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum abi. 112, 113, 114, 115 sol kanat. Gelişsin, sonra ben onu zaten değiştiririm. Bir hafta iki hafta kullanacağım. Gen yükseltme yaparız zaten bir ara. Hadi artık ama ver ne olur. Ne olur ver, ne olur. 112 sol kanat abi. 112'lik bir sol kanat. Hadi tamam, 1000 cevher vereceksin. Tamam, başka şeyler de vereceksin. Ama 112'lik bir sol kanat gelir mi? Ne olur. Hadi gelsin. Gelir mi? Basıyorum. Bastım. Lütfen. Ay yapma be. Yine mi aynı şeyi verdi? 108 verdi abi. Tam diğer hesap iyiymiş arkadaşlar. Ben diğer hesaba şey yapmıştım ama <laughs> diğer hesap kesinlikle çok iyiymiş. Titan biletine baktık mı? Titan biletinde zaten artık coinsler kalmıştı ama 1 milyon falan alıyoruz yani. O da iyidir. İdare ederiz yani onunla. Hemen Titan biletine de girelim arkadaşlar. Buradan da coinslerimizi aldık. 1 milyon 50 bin. Şimdi arkadaşlar cevher harcama faslı başlasın. 3500 cevher, 3500 FIFA points'imiz var. FIFA points'i zaten buraya dalacağız arkadaşlar FIFA points'le. Burada bir tane açmıştık bunu. Oğlum çok güzel oluyor gerçekten şu FIFA points'ler. Hadi retro yıldızlara gelelim. Ve önce 1250 cevherliklerden başlayalım bakalım. İki tane açabileceğiz zaten. Birinde böyle bir şanslı olabilir miyiz ya? Birinde şöyle güzel bir şans istiyorum. Gelirse çok sevineceğim. Ne olur lütfen diyorum. Ve hadi abi. Bastım. Ne olur. Ne olur. Vallahi ne olur abi, çok iyi. Daha ilk paket lan. Abi bu 110 mu? Bu kim ya? Oğlum bu kim lan? Oha, <laughs> çok iyi başladık. Çok iyi başladık. Yani 20 milyon. Oha, iki tane 44 milyon. Nasıl bir başlangıç lan bu?
Arkadaşlar geliyorum ben, geliyorum ben. Geliyorum oğlum. Bir dakika gel abi gel. Hemen pazara, hemen pazara, hemen pazara gel. 44 milyon ne? Bayağı iyi. Pazarda 100'den fazla yoksa süper. Çok iyi, tamam, satılır satılır. 100'den fazla yoksa kesin satılır abi. Ben neler neler sattım, hiçbir şey olmaz. Şimdi devam <laughs> ediyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi diğer hesaba geçelim. İki hesapta da böyle dengeli gidelim abi. Gerçekten güzel olur. Hemen buradan da bir 1250 cevheri yapıştıracağım. Nerede burada? Gel abi. Basıyorum. Hadi abi. Hadi geliyor. Geliyor, o da geliyor abi. 110 bile çıksa Ultimate Tots veya Tots falan verdiği için böyle coşkulu bir fiyatı falan oluyor. Sağ bek falan verdiği için. Hadi abi. Hadi. Yol. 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 Budur abi. 110'u geç. 110'u geçersin. Almanya. Sağ orta sağ. Hadi. Bu oğlum yok artık, ne oluyor? 100 oğlum ne oluyor? Oğlum bütün paketler mi coşturur? Bir de 110'luk 100 milyonluk oyuncu var yanında. Oğlum coşuyoruz lan, ne oluyor lan? Coşuyoruz lan. Abi sadece şu 110 çıksa da sevinirim, yemin ediyorum ya. Nasıl oluyor lan bu? Bir güzellik var. Bir güzellik var ya. Çok iyi gidiyoruz. Dehşet ilerliyoruz abi. Bence bu video dehşet bir paket açılımı oldu arkadaşlar. Ben bütün cevherleri bugün bitiriyorum. Bu videoya 2000 beğeni geldiği an, bakın geldiği an hemen hem ikon oyuncuları alıyorum hem de aynı bir video içinde bütün FIFA pointsleri basıyorum abi. Bu videoya 2000 beğeni geldiği an bence hak ediyor bu video. Yani dehşet şanslı bir paket açılımı yapıyoruz çünkü şu anda. Ve böyle bir şey yok ya. Gerçekten inanılmaz ilerliyoruz. Bir paket, iki paket daha açacağım buradan. Ya da bir paket daha açalım abi. Diğer videoyu da bırakabiliriz. Abi ne oluyor? Neler yaşıyoruz? İnanılmaz şeyler çıkıyor lan. Yanında 100, bak 112 veriyor. Yanında da 110 çıkıyor, şaka gibi. Bastım abi. Gelsin mi? Gelmedi. Abi gelmez zaten. Gelmesin zaten bu kadar. Bu saçmalık derecesinde geliyor. Baksanıza. Normalde bu paketin asıl olayı budur. Bu çıkıyor yani, paketi bilmeyenler için. Hani ben neye şaşırıyorum derseniz zaten 1250 cevhere 100 milyon çıkmasına şaşırdığımı anlarsınız ama hani ayrıyetten başka durumları da var yani bu olayın. Gerçekten çok saçma sapan. Şimdi gelelim 50 FIFA points'leri basıyorum abi. 50 FIFA points'leri basıyorum. Belki bu şans varken belki bir şeyler verir. Böyle 50 milyondur, 117'lik oyuncudur, 1,5 milyondur mesela. Güzel abi, 50 FIFA points'e 1,5 milyon. Bence herkes okeydir 50 FIFA points'e 1,5 milyona. Vallahi bence herkes okeydir. Mis gibi ya.
200 bin. Çünkü normali bu olunca tabii ki okey olursunuz. Hadi abi. 10 katına yakın veriyor neredeyse. 380 bin. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben en az 380 bin çıkıyor sanıyordum. En azını da verdi. Abi bir de oyuncu ver. <laughs> Oyuncu şansı çok düşük bu arada. Ben baktım onun şansına %1'den az zaten. Öbür taraftan başka mevzular da var. Yani gerçekten anormal şansı düşük oyuncu çıkarmanın. Nerede abi bu? Nerede arkadaşlar bu? Bu arada arkadaşlar video başında zaten ben ekleyeceğim. Bütün FIFA points'leri basmadığımı söyleyeceğim. Video zaten anormal şanslı olduğu için onu söyleyeyim yani. Videonun başına ekleyeceğim için şu an için tamamen rahat. 1,5 milyon çıkardık bile. Bence vaz mı? Bence çok şanslıyız abi. Devam edebiliriz ya. Vallahi çok şanslıyız. Devam edebiliriz. Bu şansla. Bir de böyle 10 milyon falan çıkarsa derim ki lan yok artık ya. Gerçekten derim ki yani böyle bir şey olabilir mi? Olamaz çünkü normalde. Hadi bakalım son iki paket. Böyle bir 1 milyonu bir daha geçersek, 1 milyonu geçersek çok güzel olur. 1 milyonu geçsen yeter kanka. Ben yine de arkadaşlar hedef 117'lik oyuncu. Yani birazcık saçmalıyorum belki ama yine de hedef 117'lik oyuncu her türlü. Burada sınırlı teklifler falan da var ama yani bunların hepsini ben aldım. Yani 4 katı vereni falan her şeyi aldık. O yüzden alacak bir şey yok yani burada. Etkinlik dükkanı da bu şekilde. Burada da çok bir şey yok. Bir dakika lan bu ne? Bu çok saçma bir paket görünüyor. Oha 114 artı garanti bile değil. Verdiği şeylere bak. Saçmalığa bak abi. Gerçekten inanılmaz. Baya güzel bir video oldu arkadaşlar. Dehşet şeyler çıkardık. İnanılmaz olaylar yaşadık. Yani böyle şey yok. Gizemli transferler yenilendi mi bu arada? Yenilenmiş. Hemen şuradaki paketleri de açalım. Hadi bakalım abi. 110 gelir mi? Vallahi yola gidiyor. Hemen bu yola giderken diğer hesaba da gireyim mi? Dur bakayım ne verecek lan. Sağ orta saha. Yine sağ orta saha verdi Alman. Alman sağ orta sahaların hepsini çıkarttık arkadaşlar bugün. 108 bile verse yola gidiyormuş. Hemen diğer hesapta da bunu açalım. Bakalım ne verecek. Vallahi arkadaşlar bence bu videoya herkes like atar. Çünkü 2000 beğeni geldiği anda hemen videoyu çekip yayınlıyorum ya. Hemen çekiyorum arkadaşlar. Herkes like atsın. Hemen yayınlıyorum çekip. Bunu hiç unutmayın. Hadi bakalım ne oluyor. Geliyor yine. Ama oha Şampiyonlar Ligi. Kim vardır ya şampiyon? Arca Messi mi lan yok. Messi'nin yok değil, Di Maria. Di Maria da kim Di Maria? Kaç rating? Ono! Lan bir de Messi çıktı lan! Saçmalığa bak, bir de Messi çıktı. Bu nasıl olur lan? <laughs> İnanın bir satılıyorsa bu bir de hani satılamaz oyuncu değilse saçmalık ötesi bir şey. Satılabiliyorsa bu harbiden arkadaşlar artık ben bu videoyu tarih... Oğlum bu şaka mı lan? Oğlum yok artık. Bir de Messi veriyor. Messi tabi değerli oldu. Bir de Messi çıktı. Abi 109'luk sağ kanatların hepsine bakalım mı? 20 milyon olan bir tane falan vardır Messi'den başka. Bence yani bilmiyorum, vardır belki sağ kanatlar değerlidir. Ama Messi en anormal değeridir. Hatta baksanız abi yani Şansımız şaka gibi bir saçma bir şansımız var. Yani gerçekten arkadaşlar bakın, en pahalısı 6 milyon 600 bin, o da Prime Icon. Messi <laughs> 20 milyon yani. Messi mi satıldı lan? Yok, Messi değildir o. Mavi dili satılmış. Satılın abi, devam devam. Hadi herkes satılsın. Ya inanılmaz şanslıyız ya. Arkadaşlar bu şans devam ediyorken ben hemen videoyu çekeceğim hatta. Sizin için hatta bütün her şeyi ben harcayacağım şimdi. 2000 beğeni olduğu anda da yayınlıyorum abi. 2000 beğeni yapın. Yarın 11.15'te paket açılım videosu yayında. FIFA Points'le. Tamam mı? Evet arkadaşlar, yine coştuk. Yine etkinliklerin içinden geçtik. Ve ben videoyu bitirmek istemiyorum. Çünkü sizi eğlendirmeye devam etmek istiyorum. Çünkü ben kafayı yemiş durumdayım şu an. Keyiften öleceğim. Keyiften öleceğim için sizi de keyiften öldürmek istiyorum. Ama şöyle bir size oyuncu önerisi yapacağım. Nasıl bir oyuncu önerisi biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle geliyorum buraya ve buradan gelelim, bana karşı atak için çok güzel bir kadro kuru falan diyorsunuz. Mesela arkadaşlar kaleciniz mi yok? Gelin buraya kaleci yazın. 110 yazalım. Hemen burada size kaleci bulalım. Ucuz kaleci karşı atak için 110 rating yaptık. Tabi burada 114'ler falan da çıkıyor. Böyle bir sıkıntı yaşıyoruz ama burada bütün kaleciler var. Arkadaşlar bakın, Anthony Lopes 110 genlik bir kaleci için gerçekten müthiş. Yani bana güvenebilirsiniz. Özellikleri de güzel. Bu kart zaten güzel ama bu kart kolay alınabildiği için fiyatı gerçekten çok ucuz. Ve boost'lu top hakimiyeti uçma 151, 147, 147. Ya mesela 151, 147, 147 ya. 110 genlik mesela bu 37 milyon ya arkadaşlar. Gelelim Ter Stegen'e bakalım. 146, 146, 146. Lopez'e bakıyoruz. 151, 147, 147. Yani Lopez Ter Stegen'den daha iyi. Sadece Ter Stegen arka planında böyle tasarım var diye, işte Barcelona'da oynuyor diye, Ter Stegen diye yani böyle. Ama Lopez mükemmel, çok daha iyi. Bijlow'a bakalım mesela. 152, 146, 148. Lopez'e bakıyoruz. 151, 147, 147. Benzer. Refleksi kim kaç Bijlow mesela? 150. Burada Lopez refleks de geçiyor bunda da. Hani her şeyi Lopez'in bence daha iyi arkadaşlar. Yani vuruşunu kalecinin ne yapacaksınız arkadaşlar? Allah aşkına bu oyunda zaten serbest vuruşu bilmem ne kullanamıyoruz. Tek düşük özelliği vuruş adamın. Vuruşu düşük diye reytingi düşük ve fiyatı en düşük olan kaleci. Ya 110 gen bu civarda bir kaleci arıyorsunuz mesela, bunu bulabilirsiniz. Bu tarz öneriler istiyorsanız her videonun sonunda istediğiniz mevkiye falan da öneriler verebilirim bu arada. Haberiniz olsun arkadaşlar. Tabii bunu rastgele öylesine yaptığım bir öneri. Denk geldi öyle yapayım dedim. Ve daha fazlasını yapabilirim. Zaten kadro paket yorumlama videosu falan da çekebiliriz yakında. Onda da bu tarz öneriler olabilir. Haberiniz olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Gerçekten ben çok eğlendim. Dehşet bir video oldu. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere ve bay bay.